Dikkat! Bu video fütursuzca spoiler içermektedir. Zaten bu videoya tıkladıysanız bir şeyler öğrenmek için tıklamışsınızdır ve spoilerın farkındasınızdır. İyi seyirler.
Etrafına bak Dent. Kavrulmuş toprağı ve çorak araziyi kaplayan kemiklere bak. Milyonlarca, belki de milyarlarca insan bilimin insanın kısıtlamalarını geride bırakması yüzünden öldü. Buna yeni bir sınır ve sınırları zorlamak dediler. Sonuçlarını tamamen göz ardı ettiler. Aynı şeyin tekrar yaşandığını göremiyor musun?
Enstitü neden haklı? Neden enstitünün yanında olmalısınız? Öncelikle enstitü nedir? Tanıyalım. Enstitü, Boston bölgesinde yer altında faaliyet göstermekte olup insanlık için daha iyi bir gelecek inşa etme amacındadırlar. Enstitü, dünya çapında en ileri teknolojiye sahip olan bir bilimsel kuruluştur. Özellikle yapay zeka ve biyoteknoloji konusunda devrim niteliğinde çalışmalar yapmaktadırlar. Bildiğimiz kadarıyla dünyadaki en gelişmiş, tabii ki Fallout dünyasında en gelişmiş belki de tek ışınlanma teknolojisi Enstitü'nün elinde. Enstitü'nün en tartışmalı projesi biyolojik ve mekanik unsurları birleştirerek yaratılan Synth adı verilen sentetik insanlardır. Bu sentetikler gerçek insanlara görünüş ve davranış açısından çok benzer. Ancak kontrollü ve programlanmışlardır. Bunu unutmayın. Enstitü bu sentetiklerin üretimiyle hem insanlık için potansiyel bir iş gücü sağlamayı hem de insanlığın evrimsel gelişimini hızlandırmayı hedeflemektedir. Enstitüye göre sentetikler insan evriminin doruk noktasıdır. Ayrıca enstitü, nesli tükenmekte olan hayvanların DNA'sını kullanarak sentetik hayvanlar ve Commonwealth'ı izlemek için de sentetik kargalar üretmişlerdir. Peki neden Elmas Şehir, Commonwealth halkı enstitüden, Synth'lerden nefret ediyor? Fallout evreninde kırık maske olarak bilinen bir olay Commonwealth bölgesinde büyük bir paniğe neden olmuş. Olayın sorumlusu ise Bay Carter adında bir Synth. Bir barda insanlarla sohbet ederken aniden cinnet geçiren Carter, barmeni ve birkaç kişiyi öldürüyor. Ancak işler burada bitmiyor. Carter'ın cesedi incelendiğinde onun aslında enstitü tarafından yaratılmış bir sentetik olduğu ortaya çıkıyor. Halk ilk defa Synth'lerle o zaman tanışıyor. Bu olay Commonwealth halkını derinden etkiliyor. İnsanlar Synth'lerin aramızda yaşadığı ve kimsenin gerçek kimliğini bilemeyeceği korkusuna kapılıyor. İnsanlar artık komşularına, hatta aile üyelerine bile şüpheyle bakmaya başlıyor. Acaba bu Synth mi? Sorusu herkesin aklını kurcalayan bir düşünce haline geliyor. Görünüşe göre o sırada enstitünün görevdeki müdürü durumu öğrendiğinde Carter'ın saha testleri için onaylanmaması ve görünüşe göre yetkilendirilmeden yüzeye gönderilmesi nedeniyle öfkelendiler. Olay örgüt Commonwealth'a dikkat merkezinden uzak tutmak için on yıllarca sürecek çalışmaları tehdit ettiği için müdür sorumluları tespit etmeye çalıştı. Fallout evreninde Commonwealth'ın yerleşimleri bir araya gelerek daha büyük bir bölgesel hükümet kurmaya çalışmışlardır. Enstitü de bu sürecin bir parçası olmuştur. Ancak siyasi çekişmeler nedeniyle proje dağılmıştır. Enstitü müdürü 2187'den sonra CPG'yi terk ederek enstitü ile bir yüzey arasında tüm bağlantıları kesmiştir. Bu olayın nasıl gerçekleştiği konusunda farklı görüşler bulunmaktadır. Father olayı istikrarlı bir Commonwealth hükümeti kurma girişiminin başarısızlığı olarak görmektedir. Commonwealth, Minutemen'in gözetimi altında yerleşim yerleri 2230'larda Commonwealth geçici hükümetinin şartlarını görüşmek üzere bir araya gelmişlerdir. Ancak Nick Valentine'a göre toplantı bir enstitünün Synth saldırısıyla kesintiye uğramıştır. Ve Synth tüm temsilcileri öldürmüştür. Bu olaydan sonra müzakereler sona ermiş ve CPG'yi kurma girişimi başarısız olmuştur. Ancak bu olayın nasıl gerçekleştiği konusunda farklı anlatılar bulunmaktadır. Nick Valent, katliamın enstitü saldırganlığı sonucu gerçekleştiğini belirtirken, Father yeni kurulan koalisyon, iç çekişmeler ve kötü liderlik nedeniyle kendi kendini yok ettiğini ifade etmektedir. Bu nedenle olayın gerçek doğası bilinmemektedir ve yoruma açıktır. Kardeşim, o zaman neden enstitüyü seçelim? Belli yanlışlıklar yapıyorlar ve bunlar bir şeylere mal oluyor. Şimdi şöyle, diğer factionlara bakalım. Kardeşlik, Çelik Kardeşliği, Commonwealth'ı demir yumruklarla yönetme ve tüm tehditleri yok etme amacı güdüyor. Minutemenlerin kalpleri kesinlikle doğru yolda. Ama gerekeni yapmak için gereken kaynaklardan yoksunlar ve uzun vadeli vizyon eksiklikleri var. Demiryolu zaten bahsetmiyorum. <laughs> Yani kısaca bahsetmek gerekirse Synth'ler de insandır, Synth'ler de hakları vardır, onlar da insandır, bir arada yaşamalıyız. Şimdi bu görüş enstitünün görüşüne tamamen aykırı. Çünkü enstitü Synth'leri insanlığa kullanmak istiyor. İnsanlığın çıkarları için kullanmak istiyor. Yani onları insanla eşit tutmuyor. İnsan evriminin bir ürünü, lakin insana hizmet eden bir ürün olarak görüyor. Bu yüzden Synth'lerin de normal insanlar gibi düşünmesi enstitünün bütün ideolojisine ters. Çelik Kardeşliğiyle şunları başarırsınız. Hiçbir şey. Kesinlikle hiçbir şey. Teknik olarak gelişmiş bir şehri yok ettiniz. Masum insanları öldürdünüz. Ve Boston şehir merkezinin yarısını nükleer bombayla yok ettiniz. Ne için? Sadece Commonwealth'ın nimetlerini ele geçirip tekrar ortadan kaybolacak bir kardeşlik için.
Virgil.
Enstitüden gelen radyo sinyali artık gelmiyor.
Bir şey oldu. Değil mi? Korkunç bir şey mi?
Üzgünüm Virgil. Enstitü gitti. Yok edildi.
Aman tanrım. Enstitü bazı şüpheli şeyler yapmıştı ama. Bütün o insanlar... Bence belki de gitmelisin. Sonsuza dek.
Çelik kardeşi sadece kendilerine yardım ediyor. Bir de Çelik kardeşini New Vegas'tan tanıdığımız Veronica'dan dinleyelim.
Hayır, hayır. Biz sadece insanları kendilerine karşı koruruz ve onların gerçekten güçlü, savaş öncesi oyuncaklarla oynamasını engelleriz. Bazen de daha çok kendimizi onlardan korumaya çalışırız ve onlardan daha uzun süre hayatta kalıp insanlığın yegane varisleri olmayı umut ederiz. İçimizdeki bazıları bunu kötü niyetli kullanıp insanlara yardım etmeye başladı. Bölüm içinde küçük bir iç savaş yaşandı. Sonunda kendimizi bu şekilde izole ettik.
Gerçekçi düşünün. Synth'lerle dünyayı temizleyebilirsiniz ve onlara dinlenme vakti vermek zorunda değilsiniz. Para vermek zorunda değilsiniz. Synth'lerin gelişmiş zekalarıyla bilime hizmet etmelerini sağlayabilirsiniz. Ve birçok şey yapabilirsiniz. Enstitü kıyamet sonrası dünyada yeni bir liderlik anlayışıyla insanlara umut sunma potansiyeline sahip. Mevcut yönetim anlayışının değişmesi toplumsal işbirliklerini arttırabilir. Gelecek zamanla birlikte güvenmeyen insanlar yok olacak. Bu durum enstitünün daha iyi bir gelecek inşa etme şansını arttırabilir. Enstitü gelişmiş teknolojiye ve bilim insanlarına sahip. Hayal edebileceğimizden fazlasını yapma potansiyeli var. Ancak liderlik eksikliği sorununu çözmelidir. Bu eksiklik kurumun güvenilirliğini azaltıyor. Yeni bir liderlik anlayışı enstitünün toplumsal işbirliklerine yönelmesini sağlayabilir. Bu durum kıyamet sonrası medeniyetin yeniden inşasında önemli bir adım olacaktır. Tabii ki bütün her şey oyundaki karakterimizin, yani tek kurtulanın elinde. Ya dünyaya umut getireceğiz ya da bütün çabaları mahvedeceğiz.